Yani şimdi bu kadar başarılı olmuş bir bakan yani ya da diğer bakanlar, yani şimdi gündemde olduğu için Süleyman Bey İçişleri Bakanımızı söylüyorum. Şimdi bu kadar başarılı olmuş terörle mücadelede gerçekten inanılmaz emekleri var. Biz şahidiz birebir. Yani şimdi hedefe konması, her dönemde hedefe konmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi bu. Hakeza uyuşturucuya karşı verilen mücadele, asayiş, değil mi? Yani mesela bazen risk alarak bazı şeyler söyler devlet adamları. Mesela Süleyman Bey'in söylediği, gerekirse bacaklarını kırın. Yani bu uyuşturucu satıcılarının.
Dik duruşundan kaynaklanan mı yüklenme var bakarsak?
Bu tabii şöyle, bu ayaklarını kırın, hani gidin sopayla kırın anlamında değil. Fırsat vermeyin.
Mecaz anlamda.
Mecazi anlamı da var bunun yani. Bunu tek taraflı görmemek lazım. Hakeza Adalet Bakanımız mesela hukuk gündeme geliyor.
Serap Hanım.
Gerçekten bu konuda hukukun üstünlüğüne ne kadar önem ve değer verdiğine şahidiz. Evet. İttifakına gelince Cumhur İttifakı net şu anda. Yani Cumhur İttifakı bu şekilde sürdüğü, devam ettiği sürece Cumhur İttifakı'nın adayı belli. Burada bir tartışma yok.
Yani sizin adayınız Recep Tayyip Erdoğan diyebilir miyiz Cuma?
Yani Cumhur İttifakı'nın bir parçası.
Evet.
Elbette Cumhur İttifakı kimi aday gösterirse bizim adayımız da odur.
Oldu.